Ne yapıyorsun hacı, kolay gelsin.
Marul fidanı dikeceğim. Bir de bu bunları böyle çapalamam lazım benim. Fasulyeleri.
Çapalanacak gar ha, ot olmadan taze taze çapalansın.
Otu olmadan fasulyeleri çapalayalım. Şu marul fidanlarını
Hepsini de her, her sulanan dik.
her suladan diktim geldim buraya kadar. Şimdi bunları dikeceğim.
<clears throat> Çünkü ökünler sık olur marul.
Evet ya. Şöyle. Şöyle. Sıcaktan olurum bilmem bunlar için. Ha?
He?
Sıcaktan olurum bilmiyorum.
Sıcak mı kaldı gar ya, bırak serinliği budur hava.
Sıcak çok acı yine.
Yok yok.
Böyle göstersene diktiklerimi kalkıp da.
Seni görüyor, başkasını gören yok.
Ha?
Sana görüyor, merak etme.
Beni görme. Diktiklerimi gör. Bak bak. Nasıl dikiliyor.
İleri hep diktin mi?
Bu tarafa diktim.
Arka, arka tarafın hep dikildi mi?
Orası, orada fasulyeler var. Fasulye olmayan yerlere diktim. Buraya, buraya bir dik diktim bak. Şöyle. Şu ara yerde yok ya, fasulye dikmedim ya şuna. Bak şunda fasulye yok. Bak arayı bir tane boş bıraktım ya. O boş bıraktığıma şimdi bundan dikeceğim.
Bak.
Evet. Hacı bunlar şimdi o bir aya varmaz bunlar büyür. Bunlar büyüdü mü bunları yeriz. Zaten ben bu
Dik bakalım dik. Sen buraya nadas, nadas bırakacaksın diyorsun fakat bırakmazsın. Merak etme.
nadas madas madas yok bu sene.
Hı.
Nadas en son burayı e, sönmedik kireçle kırı atacağız.
Tamam tamam. Sen o yap, bahara kadar hiçbiri burada eksi olmadı senin diktiğinden, hiç merak etme.
Yok be, benim diktiklerim ne bir iş bu işte, başka bir şey yok ki.
Sen buradaki bak.
Hı.
Kuru anlar diktik ve ökünleri o yanına. Ha, o yan dik sen.
Şuraya mı dikelim? Gene ha.
Yine orta yere o ökünler bulaştı mı? Hadi canım benim. O ortacıyı dik git, o su koyuver duruyor biz.
Şuraya.
Ha.
Şöyle şunun bir ortasına. Şurada var, şurada var ya.
Tamam.
Buraya.
Biraz işte aşağıya in. Tabii yukarı gelme.
Aş aşağıda zaten şöyle.
Ha. Tamam dik, o el dik sen oraya.
Su geçsin diye. Bir de şu bir tane de şuraya dikelim.
Şimdi ortaya yere ökün bize bulaştı mı? Biliyorum ben çaplıca yaptığım zaman benim huzur olacaklarını.
Çünkü sen sürerken de zor olur.
Hemen sulanması lazım. Öküne iş yaramaz, kök yok çünkü.
Tabii canım, oraya diken bir tane daha. Şuraya.
Sık sık dik ya, ne kadar uzak, uzak diktin sen ona.
Ne bileyim ben.
Onu ikisinin ortasını bir daha dik.
Diken, dur şuraya diken de. Şuraya bir tane daha diken.
Yakın dik yakın.
Öyle bunlar çok büyük oluyor ya. Ondan.
on santim, on beş santim onunla birbirine ekleniyor.
Biraz aşağı git, aşağı yukarı yukarı gelme. Oraya su koyuyoruz oraya biz.
Tamam. Oo. Güzel oldu bunlar böyle. Daha iyi oldu. Ha?
Bir de ortaya bulaştıracaksın yokun sonra başın bozar olacak.
<laughs> Doğru. Ortaya gelince. Bunlar neymiş? Erimiş mi? Şu erimiş mi ya? Bu da erimiş.
E, suyun içine su döktüysen içine erimiştir.
Suyu dün sabah döktüm. Bugün sabah döktüm.
Ee, içine yokunu altına su gitmedi sonra da dökülüyor mu?
Bunlar şimdi şöyle dursun da hacı. Şurayı biraz ben bir çapalayan olur mu? Şöyle. Seranın içi çok kötü olmuş. Bu seranın içini çapalamamız lazım hacı.
<clears throat> He, çapraz düzlüğe.
Ha?
Hem düzlüğe düzlüğe öyle.
Aynen aynen. Şöyle yapalım. Hem bir tavuğun ışığı olur. Ama şimdi biz onlara şey mi salacağız? Su mu salacağız?
Salacağız mecbur.
Ama şeyi bu yine sulanacak ya, fasulyenin sulanmasını istemiyordum ben.
He, işte
Dibine dökelim mi öyle kovayla su?
fasulyenin sulandığını iste, fasulye suyu ister.
Hayır, suyu ister de şey olarak hani biraz hani çapalayınca böyle hani kuru, kuruyunca güzel oluyor ya dibi.
Onun altında fazla su yok. <clears throat> Zarar etmez o.
O zaman damlamayı salalım biraz olsun. Değil mi?
Aha.
Böyle oldu mu böyle güzel. Ha?
Yap yap ne yaparsın yap, ben karışmayacağım senin yaptığın işlere.
Karışacaksın. Şöyle yapalım böyle yapalım diyeceksin.
Çektir çektir. Çek çek bir şey olmaz o.
Şurası, şurası su patlamış ya, ondan şurası çok kötü olmuş. Hayret, şuraya o Antalya beyaz fasulye diktim. İki sefer diktim şuraya Antalya, hani şurada sarı fasulye oluyor ya bizim. O fasulyeden iki kere diktim. Hiç çıkmadı. Bak bir tane orada çıkmış. İki tane de orada var. Onun rengi bile değişik. Beyaz. Öbür günlere benzemiyor.
Bak karıncalar yemleri dışarı çıkarıyor bir da işin dol
Evet ya, kurusun diye çıkarıyorlar.
ha, doldurmuşlar içeriye ne varsa.
Sen sabahleyin bir gör bir onları sen.
Tavukların yemine onlar taşıyor zaten.
Evet. Sabaha kadar taşıyorlar. Bir de sabahleyin harmanlarını dışarı seriyorlar.
Şundan sonra diktiklerim bak. Sonra çıkanlar.
Şöyle hortumun, hortumun altını bir çek git önce. Önce bak ta ileriden, ta buradan beri yandan ta öyle, öyle çek git.
Burayı değil mi?
Hortumun altını.
Şöyle. Şu şöyle gitsin. Çapam da şöyle gitsin küçük çapam. Oraya hani gereviz fidan diye ektiydim ya şuraya. O da maydanozmuş ya hep. İki tanecik maydanoz kalmış. Bak bu soğanın dikeli ne zaman oldu daha hala kelle çevirmedik ama çıkmadı daha hala. Ben soğanı yaraladım ya. Burayı tavuklar mahvetmiş zaten. Girmişler ya buraya. Onun için.
Tamam gara.
Dur biraz daha şuradan şu.
Sekiz dakika oldu.
Şu, dur birazcık daha hemen bir iki dakika daha. Şunu da çapalayıp gelen. Ona yarın o tarafı yapalım. Ay. Yoruldum. Ablam şey istedi ya hacı. Ablam bakla tohum istedi. Bakla tohumu yokmuş.
Bak doğumundan bu, bu bir şey yok. Yeniden sonra balım ekilecek.
Şey dedim ben, abla dedim ben bizde o renkli gibi olan var dedim. Bir de sarı olan var dedim ben. O renkli gibi olandan getirip gel dedim. Renk.
Renkli ne ya?
İçi hani şey gibi çok, içi mor, mor gibi oluyor ya.
Hadi ya. Aynı aynı şey onlar.
Aynı mı onlar?
Tabii ya sende.
Evet.
Değişik bir şey yok bende.
Ha.
Fasulye güzel çıktı ama bu hep karı fasulye bunlar senin dışarıdakilerden.
Hep Ayşe kadın çıktı biliyor musun? O Alman Ayşe kadını hiç çıkmadı.
Alman Ayşe kadını. Bak Alman Ayşe kadını.
O, bak bu geçen sene ben şeyde çıkardım da öyle diktim. Öteki bu, bu da çıkmıyor.
Ah.
Bu da yakıyor.
Ama bak yine.
Ondan şimdi çıkardım, öyle diktim onu.
Yine de sen var ya, onu baharda ekelim biz o fasulyeyi. Böyle kış için değil de bahar için ekeceğiz onu. Bak şuna baksana maşallah. Hep çıktı. Hiçbir tane çıkmayan yok. Ama bu tohum yeni tohum da ondan, kendi tohumumuz. Kendi, o da yeni tohum. Buradan aldım birer bir karıştan fazla fazla buradan seranın içinden aldım.
Bir, bir go şey aldık ya, içeri serdim de yeni, hepsi yeni işte ya.
Evet. Yeni tohumdan çıkardım ya ben onu.
Eski tomma.
Evet ya, o neden çıkmadı ya?
Ya seran içinde ye çıkmıyor bu.
Aslında onun yemeği çok tatlı oluyor da.
<clears throat>
Onu çok seviyorum ben de.
Ben de onu seviyorum zaten de onu ekiyorum ama vardı gün çıkar içinde bakın.
Evet. Kopan olanın olur var. Ee, renksiz olanlar onun ol, olabilir o tabii. Renkli olmayan.
Hadi bu, hadi yeter, bu on dakika oldu hem.
İyi.
Çok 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 olmasın.
Bakan bir dur. Dur geliyorum ben, bekle aşkım. Bu kadar kalsın o zaman. Çapamı buraya takayım. Şöyle ha.
He.
Dur elim bir. Çapam.
Yarın, yarın kalanını da yapalım.
Çapa böyle kalsın. Şimdi bu aşağıya su salacağız değil mi? Aşağıya.
Sa- iyi olur. Biz hulardan çıkarsa da salalım.
Öyle yapalım çünkü.
Tavukların yemini verip çıkarsa da.
Ama onu şöyle yapmayalım hacı bir. Şöyle arık gibi açmayalım şöyle.
Tamam ya, az bir şey zaten ben, ben yaparım kendim.
Kendi yol açar.
Onu onu hortumla onu açık yap veririz.
Öbürkü de hortumla sulanır. Bu da şey yapar. Böyle. Sıcakta çalışamıyoruz tabii. Allah bereket versin. Bugün bu kadar.
Sen bunu tut bakayım. Ben bunu bir ip bağlayayım sana.
Bugün bu kadar arkadaşlar.
Bunu bir ip bağlayayım sana.
Böyle.
Bak ip var burada.
Seramızın içinde çalıştık bugün. Küçük küçük marul fidanlarımı diktim böyle. Küçücük küçücük marul fidanlarım bakın. Böyle arkadaşlar. Buraya beyaz fasulyeyi iki üç kere diktim, çıkmadı arkadaşlar. Ama bunlar çok güzel çıktı yine. Böyle arkadaşlar. Allah'a emanet olun.
Yapma bu ya, tam zamanı buluyor ya.
Hayırlı akşamlar. Allah'a emanet olun.